Esenlik olsun sevgili kardeşlerim. Rabbim bereketi sizlerle olsun. Bugün sizlerle birlikte Sakin Suların Kıyısında kitabının makalesinde okuyacağımız konu başlığımız dua yaşamı. Dua yaşamıyla alakalı kutsal kitaptan okuyacağımız bölüm Luka 22. bölüm 39 ve 46. ayetler. İsa dışarı çıktı. Her zamanki gibi Zeytin Dağı'na gitti. Öğrenciler de onun ardından gittiler. Oraya varınca İsa onlara, "Dua edin ki ayartılmayasınız" dedi. Onlardan bir taş atımı kadar uzaklaştı ve diz çökerek şöyle dua etti. Baba, senin isteğine uygunsa bu kaseyi benden uzaklaştır. Yine de benim değil, senin istediğin olsun. Gökten bir melek İsa'ya görünerek onu güçlendirdi. Derin bir acı içinde olan İsa daha hararetle dua etti. Teri toprağa düşen kan damlalarını andırıyordu. İsa duadan kalkıp öğrencilerinin yanına dönünce onları üzüntüden uyumuş buldu. Onlara, "Niçin uyuyorsunuz?" dedi. Kalkıp dua edin ki ayartılmayasınız. Amin. Okuduğumuz bölümün, yani Luka 22. bölümün 41. ayetinde şöyle diyor. Onlardan bir taş atımı kadar uzaklaştı ve diz çökerek şöyle dua etti. Günahsız olan İsa bir kenara çekilip dua ettiyse, takdir edersiniz ki bizim de gizlide dua ederek durumumuzu Tanrı'ya bildirmek için dua etmemiz çok daha gereklidir. Gece uyandığımızda aklımıza ilk olarak hangi düşünceler geliyor? Tanrı'nın ve yarattıklarının harikalıkları üzerinde derin düşünüp, sonra Tanrı'dan vizyon, bilgelik ve yaşamlarımızdaki kutsal isteği konusunda anlayış istiyor muyuz?
İsa Mesih babaya yalnız onlar için değil, onların sözüyle bana iman edenler için de istekte bulunuyorum. Hepsi bir olsunlar. Baba, senin bende olduğun ve benim sende olduğum gibi onlar da bizde olsunlar diyor. Yuhanna 17. bölüm 20. ve 21. ayetlerde. İsa bu şekilde dua ederek tüm inanlılar için yalvarmıştı. O bizi kanıyla kurtarmakla kalmamış, bizim için dua da etmiştir. İsa'nın duasında baba ile oğul bir olduğu gibi bizim de mutlak bir birlik içinde kalmamızı istediğine dikkat edin. Bu sözlerde bir insan Mesih'in bedeninin birliğini ve huzurunu böldüğünde ne kadar büyük bir günah işlediği açıkça bildirilmektedir. Çünkü Mesih Tanrı'nın egemenliğine ihtilafların giremeyeceğini biliyordu. O zaman eğer bizim düşüncelerimiz üyesi olduğumuz inanlılar topluluğunun standartlarına aykırı ise bunlara nasıl bir tepki vermeliyiz? Bizim davranış biçimimiz barışı, huzuru ve ruhta birliği destekliyor mu? Bunu bir kez daha düşünelim. Ve 1. Selanikliler 5. bölüm 17. ayette denildiği gibi sürekli dua edin. Tanrı'nın sözüyle aydınlanalım kardeşlerim. Tanrı'nın kelamıyla, İsa Mesih'le, İsa Mesih'in gittiği yolla, İsa Mesih'in bizim hayatımız için ettiği duaları düşünerek Tanrı'nın kelamıyla aydınlanalım. İsa Mesih'in yüce ismi ve sevgisiyle. Esen kalın.